O pete pete karamela sepeti terazi lastik cimnastik. O pete pete karamela sepeti terazi lastik cimnastik. Portakalı soydum başucuma koydum ben bir yalan uydurdum. Şapi portakalı soydum başucuma koydum ben bir yalan uydurdum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu kodumun İngilizcesi bilmiyorum ama hırsız, direkt burada hırsızlık yapacağız. Yani soyacağız burayı. Tam şuraya. Yanımızda Harun var. Harun hoş geldin. Konuşsana lan. Konuşsana lan. Konuşsana lan. Hoş geldin, hoş geldin. Abi şimdi hepsini yiyip geliyor, bekle.
A few moments later.
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Buraya geç.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
Lan bırak. Bırak bırak.
Oğlum veren çek elini.
Oğlum ben senden hızlıyım, sen daha yolu bilmiyorsun. Aşağıdaki şeyi ben merdivenle yaptım ama geldim buraya.
Lan kapat çeneni amını siktiğimi, ne çalıyorsun orada lan? Hayvan oğlu hayvan. Çık lan dışarı.
Aleykümselam abi.
A few moments later.
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
<laughs> Mallar. Neyse beyler, videonun sonuna kadar geldik. Ha, pardon, sonuna geldik. Yani ne desem bilmiyorum ama yani ilk videomuz, şu an bir şey diyemiyorum. İlerideki zamanlarda inşallah sizlerle oyunlar oynarız. Ciddi söylüyorum bu arada. İlerideki zamanlarda bazı kişilerle, takipçilerimizle, abonelerimizle falan oyun oynayacağız. Ya şu an konuşmayı unuttum ama ilk defa video çekiyorum. Neyse arkadaşlar, bu kadar. Görüşürüz, bay bay.
Amına koyduğumunun oğlu. Amına koyduğumunun gevşeği. Lan adamın kırması. Ali abi sakin ol. Yavşak. Yavşak.